Sevgili yavrularım merhaba. Sizleri çok sevdiğimi ve çok özlediğimi söylemeden derse başlamak istemiyorum. Bugün sizlerle birinci grup sesleriyle ikinci grup seslerinden hece, kelime ve cümleler oluşturmaya çalışacağız. Şimdi birinci grup seslerimizi hatırlarsak onlar içinde A, E ve İ sesleri vardı. Bir de yanında L, K ve N seslerinden oluşuyordu. Şimdi bunlarla ilgili biz heceler, kelimeler ve cümleler oluşturmaya çalışalım. Şimdi diyelim ki A harfinin yanına L sesini eklediğimizde ne oluyordu? Al oluyordu. Ali derken yine A'sını ne yapmamız gerekiyordu? Büyük harfle yazmamız gerekiyordu. A, L, yanına İ gelince Li. Ne oldu? Al, Ali, al, Ali. Bir A dediğimizde yanına L eklenince ne oldu? Cümlemizin sonuna noktayı koyduk. Al, A, Li, al. Birlikte okuyalım. Al, A, Li, al. Aferin. İkinci cümlemize geçelim. Yine A diyelim. İkinci hecemiz L, İ gelince ne olmuştu? Li. İkisi birlikte okuduğumuz zaman A, Li. A'nın yanına N eklediğimizde ne olmuştu? An. Yine bu kez N sesini başa alalım. Yanına E eklediğimizde ne. İkisini birlikte okursak an, ne. Bir daha aynısını yazalım. Ne. Ne oldu? A, li, an, ne, ne. Bir şey alsın. Mesela ne alsın diyelim? Nane. Evet, nasıl yazıyorduk? Na, n, E geleceğine ne olacak? Ne.
Na, ne, al. Hangi harflerden oluşuyordu? A. Yanına ne getiriyoruz? U. Aferin, seslerinizi duyuyorum. A'nın yanına U geldiği zaman al oldu. Cümlemiz bittiğine göre ne koyuyoruz? Noktamızı koyuyoruz. Ve cümlemizi okuyoruz. A, Li, aferin. An, ne, ne. Annene, na, ne, nane, al. Ali, annene, nane, al. Üçüncü cümlemiz, ilk harfimiz, tabii cümlemizin ilk harfi neyle başlıyor? Büyük. Ne harfiydi bu çocuklar? E. Aferin. Yanına K sesini eklediğimiz zaman ne oldu? Ek. Evet. Bu harfimiz neydi? A. Yine L, İ getirince yanına ne oldu? A, Li, ek, Ali oldu. Bir daha E'nin yanına K sesini eklediğim zaman ne oluyor? Ek. Okuyalım. Ek, A, Li, ek. Nokta. A, Li, Ali. Şimdi evet. Yanına A gelince ne oldu? Na. Evet, çok güzel. Na. Şimdi yine ilk harfimiz sesi olsun. Yanına E getirelim. Ne oldu? Ne. Evet. İkisini birleştirdiğimiz zaman ne oldu? Na, ne. Ali, nane, ek olsun yine. Ek. Ek. Peki. Altına yine İ harfiyle başlayalım. İ, K, K, K. Yanına İ gelince ne oluyor? Ki. Evet. Birleştirelim. İ, ki. Şimdi ne yazmıştık burada, hatırlıyor musunuz? Hadi okuyalım. Na, evet, ne. Peki yine nane yazalım. Na, Ne. İki nane e k k. Evet, bu doğru. İki nane ek. Yine A harfimize başlayalım. A. Yukarıdan aşağıya, buradan da aşağı alalım. A, L, E, La yazacağız. E, La. Neyle başlayacak? E. Evet. E, La derken ne koyacağız önce? L, değil mi? Evet, doğru söylediniz. La. Ne geliyor yanına? A. İ, L. Ne geliyor? İ, L. Ali, Ela ile. Şimdi nane yazacağım çocuklar. Na. Evet, yerim yetmedi. Altına geçeceğim. Na, ne. Ne gelecek? Yanına. Ne? Evet. Nane. Ek diyorum. İlk harfimiz E. İkinci harfimiz K. Ek. Okuyalım yazdıklarımızı birlikte. Hazırız. Al. A. Li. Al. Aferin. İkinci sıramızı okuyalım. A. Li. An. Ne. Ne. Bu neydi? Na. Ne. Al. Üçüncü cümlemizde sıra. Ek. A. Li. Ek. A. Li. Na. Ne. Ek. Diğer cümlemizde sıra. İ. Ki. Na. Ne. Ek. Çok güzel okuyorsunuz. Aferin. A. Li. E. La. İ. L. Na. Ne. Ek. Evet, bunlar hepsi birinci grup hecelerimiz, harflerimiz, sözcüklerimiz ve cümlelerimizdi. Şimdi birkaç tane de ikinci ve birinci grup seslerini birleştirerek oluşturmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Şimdi yine A'yı çok kullandık ama yine A'yı tam oturtalım kafamıza.